Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevmek Zamanı oyuncuların tüm oyuncular yeni gelenler dahil ekip kadrosunu açıklıyorum. Süreç filminin ATV için çekeceği Sevmek Zamanı oyuncu kadrosu belli oldu. Sevmek Zamanı oyuncuları İlhan Şen, Deniz Işın, Toprakcan Adıgüzel, Çağdaş Onur, Öztürk ve Baran Soysal olacak. 12 Mayıs'ta sete çıkan olan Sevmek Zamanı dizisinin senaristi Nalan Mert Savaş'ın olurken Sevmek Zamanı dizisinin yönetmeni ise Yıldız Hülya Bilban olacak arkadaşlar. Bu dizini seveceksinizse kanalımıza abone olun ve bizi takipte kalın. Çünkü bu dizinin kamera arkası paylaşımları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.